Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Size bomba gibi bir airdrop'tan bahsetmek istiyorum. Son bir hafta kaldı. Fiyatının çok yükseleceğini düşünüyorum. Bitay coin airdrop'u arkadaşlar. Ben buradan 830 TL civarında para çektim. Şöyle işlemlerime bakayım. Yapmanız gereken e-posta aşağıya bıraktığım linkten kaydoluyorsunuz. E-posta SMS doğrulamasını yapıyorsunuz. Ve sadece TC kimlik numaranızı girmeniz yeterli oluyor arkadaşlar. 100 bitay kazanacaksınız. Bir de çark çevirme hakkınız oluyor. Yeni yeni katılan kullanıcılar, yeni üye olan kullanıcılara bir adet çark çevirme hakkı veriyor. Buradan da en az 100 bitay, 1000 bitaya kadar kazanabiliyorsunuz yani. 100 bitayla 1000 bitay arası çark çevirdiğinizde de kazanabiliyorsunuz. En kötü 200 bitay kazanıyorsunuz buradan. Bunun da değeri şöyle bir bakayım. Çok çok yükselecek arkadaşlar. Kesinlikle satmayın. Ben sıkıştığım için çektim. Ama bir daha çekmeyeceğim arkadaşlar. Her davet ettiğiniz kişi için de 100 bitay alıyorsunuz. Şöyle göstereyim size. İşlemler. Evet. İlk piyasaya çıktığında arkadaşlar 0,09 ile USDT'ydi. Şu anda 0,02 USDT'ye çıkmış. Bu seviyelerde gidiyor. Dediğim gibi dostlar, en az 10 kişiyi davet etmeniz gerekiyor. Bakın ben size şurada ödül şeyini göstereyim. En fazla 100 kişi davet edebiliyorsunuz. O da 15.000 bitay ediyor. Geçerli davetli olmanız için, davet yani şöyle söyleyeyim. Buradan ödülü alabilmeniz için 10, 25, 50 ve 100 kişilik kotalar var. O limitlere geldiğinizde ödülü aktar diyorsunuz. SMS e-posta doğrulama adımını tamamlamanız, kimlik doğrulama adımını tamamlamanız gerekiyor. Yani TC kimlik numarasını girmeniz yeterli. Dostlarım, kesinlikle bunu değerlendirin. Çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Piyasa şu anda yükselme eğiliminde. Yani en kötü 8-10 kat artar, hatta belki daha fazla bile artabilir. Bugün Bitexen coin'i görüyorsunuz arkadaşlar. Sürekli Bitexen borsası da zaten etkinlik düzenleyip duruyor sürekli. Vallahi ben Bitexen borsası kadar da bir etkinlik düzenleyen borsa görmedim daha. Bunun yakında farklı etkinlikleri olacak Bitay'ın. Onları da paylaşacağım sizinle işte. Şu anda yakında diyor, onlarla ilgili bir gelişme gördüğüm kadarıyla yok. Olduğu zaman da bilgim edinirsem yine videosunu çekeceğim. Bitay'ın dediğim gibi en kötü 200 bitay alıyorsunuz. Bu da 4 USDT yapıyor. 72-73 lira. Bir de çarktan daha fazla gelme şansı da var. 500 bitay coin gelen arkadaşlar var. Yani 500 bitay coin bir de kaydolduğunuzda 100 gelse 500, 600, hadi en kötü 300 tane bile gelse yani 6 USDT, yani her türlü arkadaşlar 75-80 lira buradan alacaksınız. En kötü koşullarda. Bir de çarktan daha iyi bir meblağ çıkartırsanız 100 TL'nin de üzerinde bir meblağ ediyor. Şu anda bunun fiyatı daha da artabilir. Kesinlikle satmayın. Değerleneceğini düşünüyorum. Güzel bir airdrop. Bir hafta sonra son günler arkadaşlar. 31 Ocak'tan sonra isteseniz de katılamayacaksınız. Bunu paylaşmak istedim. Tek yapmanız gereken e-posta SMS doğrulamasını girip TC kimlik numaranızı girmeniz yeterli dostlar. Bunu yapmak hepimiz yapmak durumundayız arkadaşlar, ödülleri alabilmemiz için. Bu borsaları devlet denetliyor. Sizin işte o yüzden bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Bunlar ceza alıyor diye arkadaşlar. Bunu paylaşmak istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.